Günlerdir bununla uğraşıyorum. Çok güzel ve çok havalı bir şey oldu. Bununla daha önce hiç kimsenin yapamayacağı şeyleri yapacağım. Çok ama çok güzel olacak. Zaten başka yapacak hiçbir şeyim yok. Çünkü annemle babam yaz boyunca, yaz tatili boyunca evde olma cezası verdi. Evde yapabilecek hiçbir şeyim yok. Çok sıkıldım. Zaten tablet, telefon, hatta televizyon bile yasak ya. Sadece ders çalışıp kitap okumam serbest. Onun dışında hiçbir şey yapamıyorum. Ben de kendime böyle değişik bir şey yaptım. <laughs> Bu alanı da gizledim tabii ki annemle babam görmemeli. Çünkü burada çok güzel şeyler olacak. Umarım umarım çalışır. Hemen şöyle bir bineyim. Gazları falan her şey tamam. Bence işe yarayacak. Bence işe yarayacak. Biraz Aa!
Kübra,
Kübra,
Geliyorum anneciğim babacığım geliyorum.
neredesin?
neredesin?
Buradayım. E, sa- salondayım. Siz neredesiniz? Oturuyorum.
Kızım, hala niye çalışmıyorsun dersine?
Ee, çalışıyordum da birazcık ara verdim.
Evet.
Çünkü çok sıkıldım. Siz ne yapıyorsunuz?
Hadi kızım, biz senin zamanındayken o kadar çalışıyorduk ki karnemiz hep takdirdi.
Evet her notumuz yüzdü. Brookhaven hatta dünya birincisi oluyorduk hep.
Evet,
Aa, gerçekten mi? Yani ben sadece ben mi tembelim bu ailede? Siz benim yaşımdayken çok mu çalışkandınız?
Evet bütün aile dedem, anneannem, babaannem herkes.
evet kızım. Evet bizde genetik, sen de bizi böyle duruma düşürme.
Tamam.
Evet.
Ben de gidip ders çalışacağım.
O yüzden git şimdi dersine çalış.
Tamam, gidiyorum ben de ders çalışacağım.
Evet, hadi kızım.
Hiç inanmıyorum. Hiç inanmıyorum. Hiç de çalışkan değildiniz bence. Ama var ya ben bu yaptıklarınızı, bu söylediklerinizin hepsini kanıtlayacağım. Hatta fotoğraf makinesiyle fotoğrafını çekip size getireceğim. O zaman da inanmayın. Ya o zaman da böyle yapın da göreyim. Ah, Orada oturuyorlar. Ne yapsam ki? Nereden gitsem? Tabii ki odamın arka tarafını kullanmalıyım. Yani arka balkondan. Heh, git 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 koş koş koş. Tamam. Buradan buradan. Heh. Bakayım. Tamam. <laughs> Atlattım onları. İşte gizli planımı hemen işleme koyabilirim. Hmm. Ops. Evet. Şimdi bu arabanın ne işe yaradığını açıklıyorum. Bu arabayla geçmişe ve geleceğe ışınlanabiliyoruz. Ama bunu kimseye söylemeden yapmam lazım. Çünkü annemle babam yine bir işler çevirdiğimi anlarsa bu sefer gerçekten naneyi yerim. O yüzden çok dikkatli olacağım. Ama geçmişe mi gitsem geleceğe mi kararsızım. Önce geçmişe gitmeliyim. Aslında kesinlikle geçmişe gitmeliyim. Çünkü annem ve babamın bana hava attı, artistlik yaptı ve benim yaşımdayken çok çalışkan olduğunu söylediği zamana gitmeliyim. Yani bundan 20 yıl öncesine, 20 yıl önce benim yaşımdaydılar. Bakalım 20 yıl öncesinde onlar da çalışkan mıymış? Hemen şöyle.
Ah, ay nereye geldim ben böyle? Hey burası da ne böyle? Gerçekten geçmişe mi geldim? Bu evi daha önceden... <gasps> Ha, hatırladım. Burası, burası anneannemin evi. Ama çok yeni gözüküyor. Demek ki geçmişe geldim gerçekten. 20 yıl öncesi. Hemen şuradan hop bir de atlayayım. Ay gerçekten öyle. Şuradan gideyim bakayım. Aha. <gasps> Bu annem. Vallahi annem. Dur bakayım neler oluyor. Şuradan izleyeyim. Bir şeyler oluyor. O da anneannem. Anneannem. Anneannemin yine bacakları ağrıyor ya. Yine romatizması var. Ve çok sinirli. <gasps> Ne oldu acaba? Bir şeyler diyor ama duyamıyorum.
Dora bu karne ne Dora? Ben sana çalışacaksın demedim mi?
Anne ama ne yapayım çalıştım zaten.
Aha, çok çalıştın Dora. Sen böyle çalışma çalışma bak benim gibi çiftçi olacaksın. Özeniyor musun sen bana?
Ama anne ne yapayım ben bütün gün çalışıyordum.
Hiç de görmedim ben seni çalışırken.
Ben sizin gibi çiftçi olmayacağım. O zaman çalışırım.
Hı, Çok çalışırsın Dora. Dora git mısırları topla ya. Allah Allah. Yanacak o mısırlar güneşin altında.
Peki anne toplarım özür dilerim.
İşe yaramaz.
Hey, sen çok biliyorsun.
Oha! Anneme bak be! Bana hava atıyordu. Ben çok çalışkanım diyordu. Sen şuna bak anneannem nasıl kızdı ama. Oh! Oh! İçimin yağları eridi. Ay saklan saklan. Aha anneannem geliyor. Ona yine fırça atacak. Kız ona anneanne kız. O da bana kızmıştı çalışmadın diye. Dur, Şimdi onu bir fotoğrafını çekeyim de geleceğe eski şimdiki zamana gidince gösteririm.
Ne var yine anne?
He?
Git evi süpür şimdi.
Evi süpürdüm ya.
Aa.
İnekleri sağ Yürü.
Ev osuruk kokuyor.
Anneannem ne güzel kızdı ona. Temizle temizle. Ee, o zaman senin de karnen çok iyi değilmiş anneciğim. <laughs>
Anne.
Aha bir şeyler yapıyor yine.
Anne.
Ne var yine?
Osuruk kokuyor bu ev.
Ih.
Ay hiç de temizlememiş.
Hayır anne, atların o kokusu o. Osurmuşlar yine. Ben onları temizlemem. Siz temizleyin.
Git sen temizle Allah Allah ya. Hadi çabuk.
Ben temizlemeyeceğim. Siz temizleyin. Onlar çok pis.
Sen de pissin Dora.
Ay, size çekmişim işte.
Bak sarı kız. Temizle bunu hemen. Ortadaki.
O sarı değil.
Sarı.
Anne bu siyah, bu sarı.
Vay canına! Şunlara bakın. Ne kadar da garip şeyler oluyor. Neyse ben bunun bir güzel fotoğrafını çektim. Şimdi anneme geri döndüğümde göstereceğim. Madem o kadar çalışkan hatta şey diyordu. Ben Brookhaven'ın en çalışkanıydım. Ay geliyor geliyor birileri. Kaç kaç kaç. Ay neyse arabama bineyim de şimdi gidip babamı bulalım. Bakalım babam gerçekten küçükken benim yaşımdayken çok çalışkan mıymış? Yoksa değil miymiş annem gibi çalışmadığı için karnesi zayıf olduğu için cezalı mıymış? Ee, şöyle arabamıza binelim ve özel gücümüzü yapalım. Hadi bakalım. Ah bir yere geldim. Burası da neresi? Aa, bir köprüdeyim ama garip bir yer. O kim?
Heh, Baba çok yoruldum ya.
Aa babam.
Çalış çalış. Karnenden zaten düşük aldın.
Ama
Bu kadar düşük notlarla bir de diyorsun ki okuyacağım doktor olacağım.
ama
Sen doktor değil anca tamirci olursun.
baba ama ben ben
Sus.
ben sadece Türkçeden kötü aldım.
Zaten hiç çalışamıyorsun.
Diğerlerinin hepsi iyiydi.
Heh. Aha. Diğerlerin hepsi sıfırdı. Türkçe birdi. Bir de Türkçe'ye kötü diyor. Türkçe zaten senin ana dilin nasıl bilmezsin ya. Bir de çalışmayacağım diyorsun.
E, Biliyorum ö- öğ- öğretmen sınavda bizim görmediğimiz şeyleri sordu.
Hı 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 hı, kesin kesin. Çalış hadi. Zaten premium müşteri gelecek.
Ben, ben çok yoruldum şuraya otursam şöyle.
Hayır oturma. Bak kafana bununla vururum ha. Çalış
E, baba ama
çalış. Burayı bu arabayı tamir edeceksin bugün.
bu bitti. Al al bu bitti. Al bitti bu. Al.
Sırada şunlar var. <gasps> Dur m- müşteri geldi premium herhalde. Hoş geldiniz.
Ay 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 beni
Hoş bulduk, hoş
Bu kim ya?
görecekler.
bulduk.
Ay saklan.
Gelin gelin.
Hoş gelmediniz.
Ay hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sus sen.
Hoş bulduk.
Hoş gel.
Ay hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Niye geldiniz?
Arabanızı hemen tamir edeceğiz. Ee, siz bir saat bekleyin. Tamir edeceğiz biz. Bir iki saat.
Tamam. Arabanın muayenesi yapılmamıştı. Ona da bir bakın isterseniz. Ama biraz
Tamam yapacağız.
Ee, s- siz içeriye geçsenize babam size bir şeyler ikram etsin.
Hı hı.
İyi peki geçeyim.
Ben de bu arabayı çalayım da.
Oğlum pişt, pişt, bak.
<laughs> Ne, baba ne oldu?
Tamir edeceksin. Bu ı, en güzel tekerleklerden koyacaksın. Bir de şurada e, premium şeyler var. Bunlardan koyacaksın tamam mı?
E tamam
Koyma ki ne yapıyorum? Kafa aha bununla vururum.
tamam yaparsın.
Hadi.
Ben şimdi bunu çalayım da görün siz. Alt tarafı Türkçeden 10 aldım. Diğerlerinin hepsi 50 idi. Beni o yüzden çalıştırıyor burada. Gidip de sevgilim yanına gidip onu kaçırayım. Siz görürsünüz siz. <laughs>
İnanmıyorum Babama bakın. Babamın dersleri çok zayıf olduğu için dedemin yanında tüm yaz çalışması gerekiyormuş. Dedem ona nasıl kızdı ama tembel diye. Bir de bana kızıyordu tembelsin sen diye. Vay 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 babama bak. Ah bir dakika babam nereye gitti? Onu bulmam lazım. Fotoğrafını çekemedim. Ay bir dakika o arabayı çalıp sevgilimin yanına gideceğim dedi. Kimin yanına gidecek ki? Koş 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 onu takip etmeliyim. Nereye gitti ya? <laughs> Bin şuna bin. Of. Aha gördüm. Işıklara takılmış. Takip edeyim onu. Heh, tüh be kırmızı yandı.
Şu arabanın da tekerlekleri gitmiş ya. Şunu hemen yapayım da gideyim hemen. Kimse görmedi.
Ay şöyle geriden takip edeyim. Şuraya bak sen. Babişkoma bak ya.
He, tam oldu. Hemen gideyim. Kimse görmeden.
Bana diyordu ki, bana diyordu ki Brookhaven'ın en çalışkanı, dünyanın en çalışkanıydım. Şuraya bak yalancı. Aa gitti gitti koş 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 çabuk araba çabuk. Ah, ah. Of ya. Bazı şeylerini yanlış yapmışım bu arabanın galiba. Aha nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Sevgilimle buluşacağım dedi. Acaba sevgilisi kim? Aa, bir dakika burası. Burası annemlerin çiftliği. Anneannemin çiftliği. Annemle sevgili miymişler? E tabii ki annemle sevgili olacaklar ya. Ben ne saçmalıyorum ki? Şuradan şöyle gideyim.
Sevgilim bak yeni araba aldım. Nasıl?
Aa ne kadar güzel bir araba yeşil yeşil. Çok güzel.
Evet senin için aldım.
Ay teşekkür ederim.
Ay.
Çok güzelmiş. Hadi binip gezelim bence.
Göremiyorum. Ay.
Evet gezelim bir anne gör, anne görmesin tamam.
Dur bakayım annem görüyor mu bizi? Yok görmüyor. Hadi binelim.
Hadi gidelim.
Dora çabuk buraya gel. Bu yaşta ne sevgilisi senin o bacaklarına Dora.
Aa, kaç.
Seni var ya Dora.
Eyvah! Aa!
Aa!
Olamaz.
O
Neler oldu böyle? Aa!
kaza yaptım. Ne yapacağım ben şimdi?
Aa!
Anne ne yaptın?
Hey küçük kız.
Eyvah. Şey... e,
Sen ne biçim bir araba sürüyorsun? Niye dikkat etmiyorsun? O yolun ortasında bekliyorsun.
Asıl sen dikkat etsene. Arabama çarptım baba ya.
Ne babası ya? Ne babasından bahsediyorsun sen?
Polis geldi. Eyvah.
Polis.
Polis bey benim arabam benim arabam. Bakın bu işte. Yeşil. Aa bu velet çalmış arabamı.
Ben bir şey yapmadım. Ben
Kaldır elleri
Üstüne
bir şey yap
kaldır kaldır kaldır.
bir de kaza yapmış görüyor musun?
Kaldır.
Eyvah. Babam şimdi nane yedi.
Tutuklayın bunu çabuk.
Demek arabayı çaldın ha?
ben çalmadım.
Şimdi sen hapse.
Ee, inler, e, inlercinler çaldı.
Doğru hapse. Hadi geç.
Şikayetçiyim bu çocuktan.
Kesin kesin.
Bütün parasını ödeyeceksin o arabanın.
Sen görürsün öde, ödemem asla.
Arabam.
Eyvah olamaz. Bütün bu olanlara inanamıyorum. Sanırım buradan kaçmam gerekiyor artık. Artık şimdiki zamana dönmem gerekiyor. Bunları nasıl nasıl bu hale getirdim bilmiyorum. Hadi artık gidelim. Uçalım hadi. Aa, nereye geldim böyle? Bir dakika ya. Benim elbiselerime ne oldu böyle? Şimdiki zamana dönmek istemiştim. Burası da neresi? Bizim ev? Aa, bizim ev nerede? Aa, aa, hop, hop, hop. Olamaz. Bizim burada kocaman bir estate evimiz vardı. Şimdi ise bomboş bir arazi var. Acaba yanlış mı geldim? Neler oluyor böyle? Yo. Şuradan kameramın zamanına bakayım. Doğru gelmişim. 2025 yılındayım. Ee o zaman? Ayrıca bu evde kimin? Daha önceden böyle bir ev görmemiştim. Böyle bir komşumuzun olduğunu da hatırlamıyorum. Bir dakika. Babamın adı yazıyor burada.
Akşama ne yiyeceğiz? Çok acıktım.
Ha? Babam!
Oğlum yemek kalmadı.
Ee, artık fakiriz. Hiçbir yemeğimiz kalmadı.
Evet.
Yemek kalmadı mı? E ne yiyeceğiz ki akşama? Ben çok acıktım.
Tuz. Tuz yiyeceğiz.
Evet, tuz, e, bir de orada artıklar var. Çöpten falan topladık.
Evet onları muz falan onları yeriz.
Peki ablam nerede kaldı?
O markette çöpleri karıştırıyordu artık falan. Bir şeyler var mı ona bakıyordu en son.
İnşallah bulabilir bir şeyler.
Olamaz. Olamaz, inanmıyorum.
Bak burada da kedimiz Zebi var. Ama osurmuş.
Evet.
Çok tatlı da biraz kokuyor. E,
Evet.
O yedi her şeyi çünkü.
Kapıyı açalım şöyle.
Koku çıksın. Kızım hoş geldin.
O, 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 ho, hoş buldum.
Aa kızım hoş geldin.
Hoş geldin abla.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Ben bir şeyleri yanlış yaptım galiba. Artık çok fakiriz. Neden böyle oldu anlamıyorum.
Kızım.
Arkadaşlar neden böyle olduğunu eğer siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bu durumu düzeltmemiz lazım.